Psikoloji, psikiyatri sayfalarında, sosyal medya hesaplarında dolaşmayı bırakacağız. Bunun için sıkıntılı dönemleri beklemeyeceğiz. Bugünden tezi yok bırakacağız. Buralardan bir sürü yalan yanlış kodlanmalara maruz kalıyorsunuz. Peki sizler birçok psikolog, psikiyatrist videosu izliyorsunuz. Ne öğrendiniz? Hangi teknik bilgiyi öğrendiniz? Vay be, şu psikoloji ne kadar güzel bir bilim dalıymış. Bak ben bunu öğrendim. Çok işime yaradı dediğiniz neyi öğrendiniz? O zaman arkadaşlar attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değmeli. Buralarda gezinmeyeceksiniz. Beyniniz ve bilinçaltınız çöplük değil. Dün gelen İstanbul'dan gelen bir danışan öyle demişti. Hocam hiçbir yeri artık takip etmiyorum. Benim bilinçaltım çöplük değil. Artık oranın daha fazla kirlenmesine müsaade etmiyorum demişti. Evvela bir defa zehirli kaynaklarla bağımızı keseceğiz. Kapımızı bir kapatacağız. Her gelenin evimize girmesine izin vermeyeceğiz. Kapısı açık olan, penceresi açık olan, her gelen uyarıcının, girdinin kapıdan ve pencereden yedi yirmi dört içeri girdiği bir evde ne hijyen olur, ne sağlık olur, ne huzur olur, ne barış olur. Evvela göz penceremizi ve kulak kapımızı kapatacağız. Bilinçaltımızın çöplük olmadığını bileceğiz. Kodlanmaların öneminin idrakinde olacağız. Bizi kodlayan bir sektörün kapısının, duvarının, evinin, bahçesinin kenarında dolanmanın risklerinin bilincinde ve farkında olacağız.